Gözlerin görmüyor herhalde Murat hiç. <laughs>
Ay, Warrior'ların master yanıyordu içimizde.
Ben görmüyorum.
Aynen aynen.
Ben
Staff'ı kesin keserdin.
Evet.
Daha birine staff'ı fırlattım.
Aynen.
Yani burnuna döner vur görürsün oradan.
Yap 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 yap.
Priest aldım.
Sağlamın doğru koş. Adam iki, iki var tek atıyor Mage Parti'ye. Bu diyor ki staff'a dön.
Ha, bu Human'da bir tane warrior var.
Koş. İlerle.
Adam beş K vuruyor.
İlerle önüne koş koş koş. Sollu gelsene, solu gel. Solu gel. Staff'lara gel, solu koş. Soldan koş, staff'lara koş. Koş. Sağlı dön kanka. İlerle, onların girişi doğru ilerle. Staff'lara koş. Staff'la şu içindeki salağa. Staff'la. Koş önüne ilerle. En sol giriş onların var. yetmiş sollu vur. F R kırk beş vur.
Sağıma gel.
F R kırk beş vur. altmış sollu vur. Öl artık köpeğin çocuğu öl. Öl. Öl artık.
Şşş, yir- yirmi üç kill.
Nasıl kanka burada var bekle. Kaçabilirsem çekeceğim kanka. Murat hazır. Yap tepe. Arka monuya bakın.
Aldım.
Arka monu var. Bildiğim yer var gördüm.
altıyı da aldım. Press burada.
Geri gel. altmıştan önce oraya geri çık. Geri çık. Arkana F R kırk beş vur. Dağıl kanka. Dağıl, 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 dağıl. Kafana yetmiş. Sollu vur. Kafana altmış vur. Staff'a gel şimdi otur soldan gel. Staff'a gel. Gel gel içine staff'la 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 staff'la.
Amına koduğum kalkan kurtaracak sanki.
Staff'la staff'la. Tek attı ki ya. Yok kanka yok. Al sana staff.
görmüyorum.